Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Bu videomuzda saç bantı yapıyoruz. Son günlerde popüler olan bir saç bandı yine. Ee, şu kalınlıkta bir yün kullandım arkadaşlar. Bu yüne uygun da iki numara tığ kullandım. Ama kalın yünle de ince yünle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yapımı son derece kolay. Ee, kanalıma abone değilseniz abone olup desteklerseniz, yaptığım videoları beğenip bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Abonelik tamamen ücretsizdir. Hemen yapımına başlıyorum. Bir tane sıkılama zincirimi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doluyorum. İlk zincirin içine batıyorum. Bir defa çıkarıyorum. Diğer ilmeğimi tığımda tutuyorum. Tekrar tığımın başını doluyorum. Aynı yere tekrar batıp bir defa çıkarıyorum. Daha sonra bu üç ilmeği birlikte topluyorum. Bir, iki tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doluyorum. Bu ikili trabzan yaptık buraya. Hemen onun içine batarak şöyle bir defa çıkarıyorum. Yine tığımda tutuyorum. Tekrar doluyorum. Aynı yere batıyorum. Bir defa çıkarıyorum. Tığımda tutuyorum. iki oldu. Bunu altı defa yapıyoruz. üç, dört, beş ve altı. Aynı yere altı defa battım. Şimdi ilmeklerimi tek tek topluyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı ilmeğimi topladım. Bu iki ilmeğim tığımda. Şimdi bu iki ilmeğimi tığımdan çıkarıyorum. Şöyle örgümü çeviriyorum. Bakın ters yüzü bize bakacak şekilde. Bu çıkardığım iki ilmeği tekrar tığıma takıyorum. Tığımın başını doluyorum. Buradaki ikili trabzanımız var yine. Onun içine tekrar altı tane aynı şekilde bakın battım. Bir defa çıkardım. Tekrar başını doluyorum. Aynı yere iki, üç, dört, beş ve altı. Tığımda tuttum ilmeklerimi. Yine tek tek bir, iki, üç, dört, beş ve altıda çıkardım. Tığımda şimdi üç tane ilmeğim var. Üçünü birlikte topluyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Şurada arkada iplik var, bakın çevirdiğimiz zamanki iplik. Onun altındaki ilmeği hemen şöyle tığıma takıyorum. İçinden ilmeğimi çıkarıp kaydırma işlemiyle kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doluyorum. Buradaki zincirimiz var, beş zincirimiz. Hemen onun içine altı zincir çekmiştik başta. Onun içine yine şöyle bir ikili trabzan yapıyorum ama ikinciyi toplamıyorum. Tekrar aynı yere bir tane daha yapıyorum. iki. Şimdi üç ilmeği birlikte kapatıyorum. bir, iki defa zincir çekiyorum. Tekrar tığımın başını doluyorum. Bu defa arkadaşlar şu iki e, trabzanımız var. Diğerinde hemen buradan başlayıp içine doldurmuştuk. Bu defa şu öndekinin içine şöyle batıyorum, bakın ilkine. Ve bunun içine yine altı tane aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı defa yine battım. İlmekleri topladım.
Yine geriye alıyorum tek tek. Baştakini de tek. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı defa aldım. Şimdi yine burada çıkarıyorum iki ilmeğimi. Bakın örgümü şöyle çevirdim. Tersi bize bakacak şekilde. Bu iki ilmeğimi tekrar tığıma takıyorum. Şuradaki ikili trabzanımız var. İki taneydi. Birine yaptık. Şimdi diğerine yapıyoruz. Hemen tığımın başını doluyorum. Bunun içine de yine altı defa trabzanlarımı topluyorum. Şöyle altı. Yine ilmeklerimi tek tek şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı defa topladım. Son üç ilmeğimi hepsini birlikte topluyorum. üç tane zincir. bir, iki, üç. Örgümü çeviriyorum. Yine burada şu iplik geçiyor arkadaşlar. Onun arkasındaki ilmeğimize batıyorum. Kaydırma işlemiyle kapatıyorum. Tekrar beş tane zincir. bir, iki, üç, dört, beş. Tığımın başını doluyorum ve yine buradaki beş zincirin içine batıyorum. iki tane yan yana trabzan yapıyorum. En son hepsini birlikte topluyorum. bir, iki tane zincir çekiyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bakın. Yapraklarımız oluşmaya başladı. Bu ilk yaprakta yaptığımızın aynısını yapıyoruz şimdi. İlk yaprakta iki zincir çekip hemen şu öndekinin içine doldurmuştuk. Yine aynı şekilde altı tane bu öndekinin içine dolduruyorum. iki, şöyle üç, dört, beş ve altı.
Tekrar topluyorum geriye tek tek. altı defa topladım. Şimdi iki ilmeğim var. Bunu yine tığımdan çıkarıyorum. Şöyle örgümün tersini çevirdim. Bu iki ilmeğimi hemen tığıma takıyorum. Tığımın başını dolayıp buradaki ikili trabzanımız var. Onun içine yine altı tane ilmek toplayıp devam ediyorum. altı ilmeğimi topladım. Yine geriye alıyorum ilmeklerimi. altı defa aldıktan sonra bu üç ilmeği birlikte topluyoruz. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Örgümün arkasını çevirip yine şu ortadaki üstünden iplik geçen ilmeğimize batıyorum ve kaydırma işlemiyle kapatıp beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın arkadaşlar, yapraklarımız oluşmaya başladı. Ben bir tane daha gösteriyorum şimdi. beş zinciri çektikten sonra hemen yine doladım tığımın başını. Buradaki beş zincirin içine iki tane yan yana ikili trabzan birer defa çıkardıktan sonra diğer ilmeklerimin hepsini birden topluyorum. bir, iki zincir çekiyorum. Şimdi arkadaşlar burada az önce şu öndekine doldurmuştuk. Başını doluyorum. Buradakine ilkine başladım ve buraya altı tane yine dolduruyorum. Bir defasında öndekine dolduruyoruz. Diğerinde ilk yaptığımızı. altı tane doldurdum. Yine topluyorum.
Bu iki ilmeğimi çıkarıyorum. Şöyle örgümü çeviriyorum arkadaşlar. Tekrar iki ilmeğimi tığıma takıyorum. Tığımın başını dolayıp hemen buradaki ikili trabzanın içine yine altı tane ilmeklerimi dolduruyorum. Şimdi yine topluyoruz ilmekleri. altı tane geriye aldıktan sonra üç tane hepsini birlikte yine bir, iki, üç zincir çekiyorum. Örgümü çevirip şurada bakın yine ilmeğin altındaki ilmekten batıyorum. Kaydırma işlemiyle kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Ve yine geriye dönüp iki tane yan yana ikili trabzan yapıyorum. Hepsini birlikte kapatıp bir, iki zincir çekiyorum. Yine arkadaşlar bu ilkinde öndekine batmıştık. İkincide arkasındakine batmıştık. Buna yine öndekine batmıştık. Buna yine arkadakini almıştık. O zaman arkadaşlar buna şimdi öndekine batıyoruz. Hesaplamanızı bu şekilde yapabilirsiniz. Şaşırmamak adına. İki zinciri çektikten sonra yine öndekine batarak altı tane topluyorum. Ben şimdi bunu devam ediyorum. En sonunda yine bağcığımız var, ipi var. Onu da beraber yapıyoruz. Hemen tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Devam ettim arkadaşlar. Ben şöyle istediğim uzunlukta iki, dört, altı, sekiz, on, on bir tane yaptım. Bebek için düşünüyorum ben bunu. Şimdi arkadaşlar ipini yapıyoruz. En son çiçeğimi yaptıktan sonra Burada bir, iki, üç tane zincirimi çekiyorum. Örgümü çevirip yine aynı şekilde buraya bağlantımı yapıyorum. Kaydırıyorum. bir, iki tane zincir çekiyorum. Ve bu beş zincirin içine sık iğne ile bu şekilde batıyorum. bir, iki, iki zincir çekiyorum. Bir tane daha arkadaşlar, üç zincir. Tığımın başını doluyorum. Batıyorum. Tekrar başını doluyorum. Aynı yere batıyorum. Ve bu üç ilmeği birlikte çıkarıyorum. Bir zincir çekiyorum. Kapatıyorum. Tekrar bir iki tane zincir çekiyorum burada. Tekrar tığımın başını alıp aynı bu kapattığım deliğin içine batıyorum. Şöyle bir, tekrar iki, iki tane yarım trabzan yapıp üç ilmeğimi birlikte kapatıyorum. Bir zincir, yine iki zincir, başını doluyorum, aynı yere batıp iki tane yarım trabzan yan yana, hepsini birlikte kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar iki zincir aynı yere, iki tane yarım trabzan. Bu şekilde istediğiniz uzunlukta devam ediyorsunuz. Ben şimdi hemen tamamlayıp geliyorum. Bir miktar bu şekilde yaptıktan sonra şimdi son defa yaptım. Şöyle kapattım. İki zincir çekiyorum. Kapattığımızla birlikte arkadaşlar üç zincir şöyle yapalım. bir, iki, üç. üç zinciri çektim. Tığımın başını doluyorum. Yine dibine batıyorum. Tekrar aynı şekilde iki tane yarım trabzan. Üçünü birlikte kapatıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı deliğin içine batıyorum. Yine üç zincir, bir, iki, üç.
Tığımın başını doluyorum. Aynı deliğin içine yine iki tane yarım trabzan topluyorum. Hepsini birlikte bir, iki, üç tane zincir. Yine aynı deliğin içine batıyorum. Bir tane daha, bir, iki, üç zincir, iki tane yarım trabzan, yine üç tane zincir ve kendi dibine batarak bitiriyorum. Burada ilmeğimizi kesip tamamlıyoruz bunu. Bakın sapının ucunu da bu şekilde yaptım. Şimdi diğer tarafına arkadaşlar hemen çevirdim. Buraya da aynı şekilde sapımızı yapıyoruz. İpimizin diğer ucunu aldım. Şu ilk, bakın bu ilkinden hemen tığımı ortadan batırdım. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum ve tekrar hemen kendi dibine batıp iki tane trabzan, yarım trabzan şöyle kapatıyorum. Kapattıktan sonra yine iki zincir aynı deliğin içine diğer tarafında yaptığımız gibi sapımızı tamamlıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi bantımız hazır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.